Adam domuz etine dokunduğu anda bir tuhaflık hissetti. Ardından dikkatlice kokladı. Evet, et bozulmuştu. Ama yarışmada seçebileceği başka et kalmamıştı. Seyircilerin şaşkın bakışları arasında adam sessizce bir tabak tofu aldı. Herkes ne yaptığını anlamaya çalışıyordu. Ama onun tereddüt edecek zamanı yoktu. Patlıcanı ortadan ikiye böldü. Hiç vakit kaybetmeden oymaya başladı. Hareketleri hızlıydı, netti. Yumuşak patlıcan sanki elinde sert bir ağaca dönüşüyordu. Çok kısa sürede patlıcanı zarif bir kuğu şekline soktu. Jüriler bıçak ustalığına tam puan verdi. Ama kafaları karışıktı. Çünkü bu turun şartı belliydi. Yemekte domuz eti olmak zorundaydı. Adam hala ete dokunmadı. Bunun yerine tofuyu doğramaya başladı. Ardından kalan patlıcanı kağıt inceliğinde dilimledi. Kıyılmış tofuyu bu dilimlerle sardı. Hepsini kızgın yağa attı. Sunucu geri sayımı yaparken adam sosu döktü ve tabağını tamamladı. Yemek görsel olarak kusursuzdu ama jüri tatmayı reddetti. Tema domuz etiydi. Bunun üzerine adam gerçeği anlatmak zorunda kaldı. Ancak o zaman jüriler organizatörlerin verdiği etin bozuk olduğunu anladı. Kısa bir duraksamadan sonra istisna yapmaya karar verdiler ve yemeği tattılar. İlk lokmada herkes durdu. İkinci lokmada bakışlar değişti. Tat inanılmazdı. O kadar lezzetliydi ki duramadan yemeye devam ettiler. Adam bekleme alanına döndüğünde diğer yarışmacılar onunla alay etti. Tema dışı dediler. Kazanma şansın yok. Adam tartışmadı. Sessizce oradan ayrıldı. Beklendiği gibi jüri ikiye bölündü. Bazıları kurallara uymadığını söyledi. Diğerleri ise bunun olağanüstü bir yaratıcılık örneği olduğunu savundu. Çünkü adam tofuyu ete dönüştürmüştü. Üstelik bu yemek diyet yapanlar için bile mükemmeldi. Organizatörler durumu fark edince yemeği tanıtmaya karar verdi. Kararı müşterilere bıraktılar. Sonuç kimsenin beklemediği kadar büyüktü. Yemek büyük ilgi gördü ve adam sessizce ama fazlasıyla hak ettiği bir zafer kazandı.